Mis gibi lezzetli pizza yapıyoruz. Ön mayalama için kabımıza 2 su bardağı su koyuyoruz. 1 yemek kaşığı şeker ekliyoruz. 1 yemek kaşığı da kuru maya ekliyoruz. Karıştırıp 5 ila 10 dakika bekletiyoruz. Unumuzu kaba alıp havuz yapıyoruz. 1 tatlı kaşığı tuz ekliyoruz. Ardından havuzumuza mayalı karışımı ilave ediyoruz. 2 yemek kaşığı da zeytinyağı ekliyoruz. Hamurumuzu güzelce yoğuruyoruz. Hamurumuz hazır, 2 ila 3 katına çıkana kadar mayalanmaya bırakıyoruz. Sosumuz için tavamıza 7 ila 8 kaşık zeytinyağı ve 1 adet soğan ve 2 ila 3 diş sarımsak ekliyoruz. Güzelce kavuruyoruz. 1 tatlı kaşığı domates salçası ekleyip kavuralım. Daha sonra 1 veya 2 domatesi rendeleyip ekleyelim. 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı kekik, yarım çay kaşığı karabiber ekliyoruz. Yarım çay bardağı su ekleyip pişiriyoruz. Bir tutam da şeker ekliyoruz. İyice çektirdikten sonra blenderdan geçirelim. Mayalanan hamurumuzu bezeler haline getirip açıyoruz. Hamurumuz hazır, üzerine sosumuzdan bir kepçe ekleyelim ve güzelce dağıtalım. Sosumuzun üzerine kaşar peyniri ekliyoruz. Dilimlediğimiz sucukları da ilave edelim. Ardından pastırmalarımızı da ekleyelim. Mantarlarımızı da dizelim. Yeşil biber ve kırmızı biberlerimizi de pizzamızın üzerine ilave edelim. Tekrar kaşar peyniri ilavesi yapalım. 200 derecede 15 ila 20 dakika pişirelim. Pizzamız hazır, afiyetle tüketiyoruz. Afiyet olsun.